Karsu Hikmet abi benim bu piyasada en güvendiğim insanlardan biri. Ama Nevin ablam başka.
Hislerimiz karşılıklı Boracığım. Hikmet de aynı şeyi düşünüyor. Yani bu kurtlar sofrasında güvenilir partner bulmak çok zor bir şey.
Aynen öyle. Bu arada Karsu, hayırlı olsun, işe yeni başlamışsın.
Evet öyle sayılır. Teşekkür ederim.
Harika. Geçen de rahmetli Tufan'ın anma gecesine ben de katıldım. Öyle ne yaptınız siz ya? Mükemmel bir organizasyondu. Hepimizin gözleri dolu dolu oldu.
Öyle öyle. O gece her şey Karsu'nun elinden çıktı biliyor musun abi?
Aa,
Yok, ekip olarak çalıştık. Teşekkür ederiz.
Yok, tevazu gösteriyor. Gerçekten öyle oldu.
harika.
Boracığım, sen benim Hikmet'in yanında asistan olarak başladığımı biliyor musun?
Yok artık gerçekten mi?
Evet.
Nasıl bilmiyordun?
Abi bilmiyorum, anlatmadınız.
Aa, dur ben anlatayım o zaman. Ben şimdi Hikmet'in yanında işe girdim. Asistan olarak başladım. Ama aşırı sinir oluyorum. Yani ofiste terör estiriyor. Aşırı titiz, aşırı mükemmelliyetçi, inanamazsınız.
İnanırım. Yani inanılmayacak bir şey söylemiyorsunuz. O yüzden öyle dedim.
Ama bir dakika şimdi, bir dakika. Bizimkisi nefretten doğan bir aşktı. <laughs>
Benim için öyle. Sen ilk görüşte aşık oldun.
Aslında doğru söylüyor biliyor musunuz? Meğerse onu sinir etmek, onu gıcık etmek aşktanmış, aşktan. Ya. Bunu sonra anladım tabii ki.
Bayağı ilkokul çocuklarının böyle birbirinin saçını çekmesi gibi yani.
Aynen öyle. Erkekler hiçbir zaman büyümeyen çocuklar.
Sonra ne oldu?
Sonra ne olacak? Baktım ki böyle olmuyor. Onunla uğraşmak, didişmek bir şey getirmiyor. Ben de Nevin'siz bir gün bile duramıyorum. Onsuz yapamıyorum. Ne yaptım? Gittim açıldım. <laughs>
İşte böyle 20 seneyi devirdik.
Vallahi hala da çok güzel görünüyorsunuz.
Daha nice 20 yıllara tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yani iyi anlaşabilmek, eğlenebilmek, yani bunlar önemli şeyler evlilikte. Biz bunu becerdik sanırım.
Ne güzel, ne mutlu size maşallah. Artık böyle aşklar yok yani. Keşke olsa ama.
Belki hala vardır. Ümidi kesmemek lazım.
Belki.
Belki de.